Slot Vanga kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle Bigger Bass Blizzard'dayız bugün. Hemen bin iki yüz liralık bir satın alımla start veriyoruz. Telegram kanalında üç yüz elli liralık nakit ödüller dağıtıyoruz. Bilginiz olsun. Videoya yorum yapmanız yeterlidir arkadaşlar. Katılıyorum yazın. Gönderin gelsin. Bol şans dileklerinizi de yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Çok fazla ihtiyacımız olacak gibi gözüküyor. Büyük bir kasayla geldim ve yavaş yavaş arttırmayı planlıyorum. Sizler de keyifler nasıl? Umarım her şey yolundadır. Umarım ceplerinizi doldurmaya, kasalarınızı katlamaya günden güne devam ediyorsunuzdur. Bu balıkçıları biliyorsunuz ki çok severim. Hem balina geldi hem iki tane balıkçı geldi. iki x gibi bir şey. Ama bir tane daha gelip iki x'e geçiş yapmamız lazım gibi bir şeyleri bırakalım artık kenarda. Ödüller, hediyeler, epikler. Haydi bakalım. Bir tane daha aynen işte böyle. Hop. Big win gayet güzel. İstek oyunlarınız olursa arkadaşlar istek oyunlarınızı da yorumlarda yazabilirsiniz ya da Telegram'dan iletebilirsiniz. İstek oyunlara yer vermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Bilginiz olsun. Merak ettiğiniz ama oynamadığınız oyunlar varsa şunu bir deneyelim dediğiniz gönderin gelsin deneyelim. bin iki yüz verdik. bin dört yüz yetmiş liradayız şu an için. bin dört yüz yetmiş altı oldu. Hadi bakalım. İkinci tura hoş geldiniz. Hadi. Lütfen burada kesme ya. dört beş tane balıkçı attım. Burada kesme artık. Ya şu oyunun üç x'e gitmesi lazımdı ya. Haydi. Lan iki x'te en azından bir tane bir şey öde. Hadi. Aynen. altı yüz doksan altı. iki bin yüz doksan altı. Güzel. Evet. Son tur. Aha iki tane birden geldi. Son tur değilmiş demek ki. üç x'te geçtik. Çok minik geçtik ama geçtik yani. Ulan Bigger Bass.
<clears throat> Hadi bakalım. Ulan bir gırbes, ulan bir gırbes. Son saniye bir sürprizlerle dolusun yani. Hop yedi yüz doksan iki. Gayet güzel. Gayet güzel. Acaba aynı şekilde birkaç oyun falan mı geçsek ya, ne yapsak? Bu işini bu kadar ödediyse devamında ödemez diye tahmin ediyorum çünkü. Haydi. Oy. Hadi öyle. Başka yok mu balıkçı? İki tane atman şart değil, bir tane atsan da olur. Şu altı yüz liraya bir tane atsan çarpı üç çok güzel olurdu ama son spin altı yüze değil altmış liraya attı. Olsun, yine de gayet güzel. Gayet güzel. üç bin üç yüz on iki lira aldık. Güzel bir başlangıç oldu bizim için. iki bin lira kârdayız. on iki lirayı aradan çıkartayım dedim ama bir daha mı giriyor oyuna? Girmez herhalde ya. Girdi. Aha. Çok değişik bir oyun. Burada bu kadar yüksek vereceğini hiç düşünmüyorum ama üç yüz beş yüz falan belki verir yani. Tahminen. Haydi gönder gelsin. Müziği de kesildi. Hah geldi, müzik de geldi. Nasıl olur ya, satın alımdan hemen sonra ilk spinde bir oyuna giriş daha yaptı. Oy güzel. Gayet güzel. Süper win. altı yüz yetmiş iki lira aldık. Bence bu oyunu devam etmeyelim ya. Başka bir oyuna geçelim. Klasik Bigger Bass'e falan mı geçsek acaba? Bak ya, akıyor oyun resmen. Oyun resmen akıyor. Hadi bir tane daha. Hadi bir tane daha. Aha geldi. Aa, eli boş geldi. O zaman bir tane daha at. Aynen. Vay anasını ya. Arkadaşlar bu tarz kazançlar yani böyle arka arkaya böyle ödemeler yapması gerçekten çok düşük ihtimal bu arada. Bilginiz olsun. Yeri gelmişken de söyleyeyim, bu oyunları borçla, harçla, kirayla, krediyle, kredi kartıyla, ihtiyacınız olan rakamlarla oynamayın. Her zaman böyle arka arkaya çatır çatır ödemeler yapmıyor çünkü. Yani şaşırttı beni ya.
Hadi. Aha kanca geldi. Bir de balık çek oradan. altı yüz liralık balığı bir görelim artık. Vermedi be. Olsun. iki yüz kırk. üç yüz otuz altı. Güzel. Bir tane daha atarsa üç x'teyiz. Kendi kendine oyun yürüdü gidiyor be. Hadi bir tane daha. Bir müdahale. Bir müdahale daha. Bir daha müdahale etmiyorum. Bir tane daha balıkçı be. Burada bırakma. Bu kadar güzel giderken. Ah be. Neyse. Bence gayet güzeldi. Oyun arka arkaya. Şöyle bir otuz altıdan bir on spin deneyeyim bakayım. Arka arkaya bir daha veriyor mu? Hadi. Yapar mı la acaba öyle bir şey? Şok olurum vallahi. Tabii ki de yapmadı. Şöyle yirmi dörtten. Bir de otuz altı. üç bin lira net bir karımız var. Şöyle altmıştan bir yirmi spin çevireyim bakayım. Oyun açık sanki. Ödeyesi varsa bir balıkçı daha denk getiririz diye düşünüyorum. Bir bonusa daha girersek altmış liradan çok güzel olur. Hadi be. Çok aşırı boş geçti. Ara ödeme bile vermedi yani neredeyse. Bir yüz yirmi liralık küçücük minicik bir ara ödeme verdi. Şöyle seksen dörtten bir on spin atalım. Birazcık riski arttıralım ya. Hadi. Tek tek düşe düşe. Son kasaya gelene kadar böyle doksan altıdan yapalım. Kazandığımızın hepsini geri verdik ya. Aha girdi. Oy doksan altıdan. Satın alsak bir dokuz bin altı yüz lira yapıyor. O kadar verir mi tabi? Orası meçhul. Ama bugün birazcık değişik oyun, o yüzden böyle riskler aldım. dokuz yüz altmışımızı aldık. Hadi bakalım. iki spinde iki balıkçı. Buna on spinde on balıkçı gelir mi? Hadi. Ay üçüncüsü boş geçti. Hadi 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 hadi. iki bin dört yüz. Ay kaçırdık.
Nice. Güzel. beş yedi çarpan bu da buradan geldi. Hadi be iki x'e yürü. Lütfen yürü iki x'e. Bak burada doksan altı liraya iki bin lirayla ayırma bizi buradan. Hadi bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Lütfen, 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 lütfen. Hadi. Yapma be. Yapma işte ya. on iki liraya verdiğini vermedi ya. Aga be. Ne yapacağız şimdi? Devam mı? Tamam mı? Şu altmış lirayı bir aradan çıkartalım. Yani kendi kendine çok fazla girdi ama. Şöyle bir on tur daha atalım. Arka arkaya back to back. Artık muhtemelen yapmaz diye düşünüyorum. Şöyle birazcık risk katsayısını arttırıyorum. Hadi. Hadi. Güzel bir ara ödeme de patlatabilirsin. Hadi. Kasamıza döndük. Ay. Hadi yüz yirmiden devam. Bugün oyun verecek ya. Bugün oyun verecek yani. Denk gelecek bir şeyler ama. Umarım yakalarız. Hadi. Nice. İşte bu. İşte bu. Çok güzel. Çok da geri gitmeden bin beş yüz lira falan bir şey harcamışken bin beş yüz lira harcamışken girdik tekrardan. Hadi. yüz yirmi liradan girdik. Burada güzel bir şeyler öde. Bitirelim kaçalım. Güzel. Gayet güzel. üç buçuk aldık. doksan altıda yaptığını yapmasın da. iki bin üç bin lirayla ayrılmayalım şuradan yani. Hadi. Balina severim. Bugün oyun açık ya, belli oldu yani. Çok çok yüksek rakamlar ödemiyor. Ama çok sık ödüyor. Hadi burada iki x'e gidersek çok tatlı olur. Hadi. Yapma işte be. Son spinde bir tane daha gelmez diye düşünüyorum. beş bin beş yüzde bıraktı bence. Aynen.
Şöyle yirmi üç dokuz yüz, üç bin dokuz yüz lira. Bence güzel. Farklı oyunlarla daha sonra devam ederiz. Bu oyun açık ama bundan sonra ödeyeceğini düşünmüyorum o yüzden. Benden şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.